Ablamız Sayın Rezan Akkuş ablamızı sahneye alıyoruz. Diyarbakır'dan. Buyurun ablam.
Merhabalar, bütün meslektaşlarıma selamlar iletiyorum. Ben Diyarbakır'dan Rezan Akkuş, Rezan Güzellik Salonu'nun sahibiyim. 23 yıldır bu sektördeyim ama 13 yıldır da bir fiil tırnak tasarım ve manikür pedikür üstüne yoğunlaştım. Çünkü manikür pedikür şu son dönemde fark ediyoruz ki maalesef tarihe karışmış durumda. O yüzden ben bu manikür pedikürü tekrar şahlandırmak istiyorum.
Evet.
Tırnak eğitimi de veriyoruz. İsteyen olursa bizimle iletişime geçebilir. Ve bu güzel organizasyon için Abdullah Kızılay'a çok teşekkür ediyorum. Ve bir teşekkürüm de Sayın Süleyman Beklem ve ekip arkadaşlarıma. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet arkadaşlar, şimdi